Taliban Kültür Komisyonu üyesi Ahmedullah Vasik, Taliban güçlerinin, Tacik kökenli Ahmed Mesud'un liderlik ettiği yerel güçlerin savunduğu Pençşir vilayetindeki Paryan ilçesini ele geçirdiğini açıkladı. Ahmedullah Vasik, Pençşir'de silahlı grupların çatı örgütü Afganistan Halk Direniş Cephesi ile Taliban arasında süren çatışmaya ilişkin bilgi verdi. Vasik, Pençşir'deki Paryan bölgesi tamamen ele geçirildi, ifadesini kullandı. Reuters haber ajansında yer alan haberde ise, Taliban'ın Pençşir'de kontrolü ele geçirdiğini duyurdu. Haberde, Taliban kaynağının Kabil'in kuzeyindeki Pençşir Vadisi'ni ele geçirdiğini açıkladığını, ancak direniş gruplarının bu iddiayı yalanladığını belirtti. Taliban komutanı, Allah'ın yardımıyla tüm Afganistan'ın kontrolü ele aldık. Pençşir artık bizim komutamız altında, dedi. Haberde, iddiaların henüz doğrulanmadığı, ancak Taliban üyelerinin başkent Kabil'de kutlama yaptığı kaydedildi. Öte yandan, Afganistan'ı terk eden eski Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin birinci yardımcısı Emrullah Salih, ülkeden kaçtığı iddialarına, sosyal medyadan yaptığı açıklamayla cevap verdi. Salih, Pençşir'de olduğunu ve Afganistan Halk Direniş Cephesi saflarında Taliban'a karşı direnmeye devam ettiğini duyurdu. Emrullah Salih'in oğlu Ebadullah Salih de Ahmed Mesud liderliğinde Pençşir'in düştüğüne dair iddiaları yalanladı. Ahmet Mesud da sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Pençşir işgaliyle ilgili haberler Pakistan medyasında dolaşıyor. Bu bir yalan dedi. Pençşir vilayetindeki silahlı grupların çatı örgütü Afganistan Halk Direniş Cephesi'nin sözcüsü Fehim Deşti, dün sosyal medyada yaptığı açıklamada, 40'tan fazla Taliban mensubunun öldürüldüğünü öne sürmüştü. Diğer taraftan, bazı haber ajanslarında Pençşir'in düştüğüne yönelik iddialar sonrası, Kabil'de Taliban üyelerinin zafer kutlamalarıyla havaya ateş ettikleri görüldü. Taliban sözcülerinden Zabihullah Mücahid ise Twitter'dan yaptığı açıklamada, Kabil'de ve ülke genelinde havaya ateş açmaktan kaçının ve bunun yerine Allah'a şükredin. Silah ve mühimmat senin elinde, kimsenin boşa harcamaya hakkı yok. Soğuk mermilerin sivillere zarar verme olasılığı daha yüksektir. Bu yüzden gereksiz yere ateş etmeyin, ifadelerini kullandı. Başkent Kabil'in yaklaşık 50 kilometre yakınındaki Pençşir vilayeti, ABD'nin 2001'deki işgali öncesinde ilçe statüsündeydi. Yaklaşık 170 bin nüfuslu bölgenin büyük bölümü Taciklerden oluşuyor. Sovyetler Birliği'nin 1980'lerdeki işgaline karşı Ahmet Şah Mesud liderliğinde etkili bir direniş gösteren Pençşir'e, 1990'ların sonunda ülke geneline yayılan Taliban güçleri de giremedi. Ancak söz konusu dönemde Taliban güçleri çok sayıda cepheye yayılmış durumdaydı. Vadiler silsilesinden meydana gelen ve toplamda 120 kilometre uzunluğa sahip bölge, binlerce metrelik sarp dağlarla çevrili olması nedeniyle içindekilere doğal koruma sağlıyor. Vadiye giriş çıkışların birer geçitten sağlanması askeri operasyonları oldukça zorlaştırıyor.
Kabil'in 2001'de Taliban'dan alınmasında da rol oynayan Pençşirliler, genellikle bölge içinden bir yöneticiyle idare edildikleri için kendilerine fiili bir özerklik atfediyor. Milli Savunma Bakanlığı, geliştirilmiş hava polisliği görevi kapsamında Polonya Malbork'ta konuşlu 161. Jet Filo Komutanlığı uçaklarına NATO tarafından kalk emri verildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, uçakların belirlenen zaman içerisinde kalkış yaparak radar otoritelerinin yönlendirmesiyle Baltık hava sahasında önleme görevini emniyetle icra ettiği belirtildi. Açıklamada, geliştirilmiş hava polisliği görevi kapsamında Polonya Malbork'ta konuşlu 161. Jet Filo Komutanlığımız uçaklarına NATO tarafından kalk emri verilmiştir, ifadelerine yer verildi. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Afganistan'ın başkenti Kabil'deki Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'nın bir an önce yeniden açılması için Katar ve Türkiye ile yakın çalıştıklarını belirtti. ABD'nin Afganistan misyonunun, Katar'ın başkenti Doha'dan çalışmalara devam ettiğini ifade eden Blinken, bu hafta sonu Doha'yı ziyaret edeceğini ve oraya tahliye edilmiş Afganlarla da bir araya geleceğini kaydetti. Blinken, Doha'dan sonra Almanya'nın başkenti Berlin'e geçeceğini, orada ise 20 ülkenin Dışişleri Bakanları ile Afganistan konusunda bir toplantı düzenleyeceğini dile getirdi. Afganistan'da kalan Amerikan vatandaşları konusunda Taliban ile iletişim halinde olduklarını söyleyen Blinken, Taliban'ın ülkeden çıkmak isteyenlere izin vermesine yönelik vaadini tutmasının önemli olacağını bildirdi. ABD'li Bakan ayrıca, ortaklarımız Katar ve Türkiye ile başkentin ayağa kalkması ve Kabil Havaalanı'nın bir an önce yeniden açılması için yakın çalışıyoruz, diye konuştu. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Taliban'ı tanımayacaklarını ancak belli kriterler dahilinde ilişki kuracaklarını söyledi. Borrell, Dışişleri Bakanlarının gayri resmi toplantısında yaptığı açıklamada, bakanların Afgan halkını desteklemeye bağlı kalmakta hemfikir olduğunu belirterek, Afgan nüfusunu desteklemek için Afganistan'daki yeni hükümetle anlaşmamız gerekecek. Bu tanıma anlamına gelmeyen, operasyonel bir ilişki. Hükümetin davranışına bağlı olarak gelişecek, diye konuştu. Taliban'ın diğer ülkelere terör ihraç etmemesi, insan haklarına, hukukun üstünlüğü ve medya özgürlüğüne saygı göstermesi, insani yardımın teslimini kolaylaştırması, ülkeyi terk etmek isteyen yabancı uyrukluların ve risk altındaki Afganların gitmesine izin vermesi ve Afganistan'daki siyasi güçler arasında müzakereler yoluyla kapsayıcı ve temsili bir geçiş hükümetinin kurulmasını şart koştuklarını aktaran Borrell, Taliban'ın davranışlarını 5 kritere göre değerlendireceğiz. Bazıları ama Taliban bunları yerine getirmeyecek diyecek. Hadi görelim. Bizim ilişki kurmamız bu şartların yerine getirilmesine bağlı olacak dedi.